Başladı domates atmaya ya.
Ha, domates nasıl atacağım domates?
Al lan sana domates. Lan kayıp adaya gitti.
Ben domates istiyorum ya.
Hayır. Yani var oğlum zaten domates. Bak benim profilime tıkla.
Aha. Taş ya sen de al kanka sen de.
Helal lan sana. Bu arada beş tane atabiliyorsun he toplam domates. Fazla yapamıyorsun, para veriyorsun.
on bir.
Oğlum onu bunu geç, ben nasıl kayıp adaya geldim.
Hmm.
Alma alma, orası çok kötü.
Yapıştır birader yapıştır.
Allah baba ya. Bu çocuk kötü oldu.
Hem de en pahalısını aldım.
Al benden de sana bir. Kanka ya acaba kim vurgun yap?
Parayı kıyacaksınız beyler böyle oyunlarda. Gördüğünüz gibi hepinizi tezgaha getireceğim birazdan.
İyi o zaman ben de paraya kıyayım mı? Paraya kıyayım mı kıymayayım mı? Çok hızlı çok hızlı.
Ama daha fazla dikilebiliyormuş. Ben niye otel yapmadım ki oraya? Oğlum on bir on iki atanan zar ne kanka, kurban olayım ya. Selamun aleyküm.
Aha. Milan'ı kaptı he. Salak vurgun yapamayacak.
Ama Milan'ın özelliği ne ki?
Gelsene bir bana. Vurgun bak üç tane vurgun yaparsan yani aynı renklerden üç tane üçünde de ev alırsan oyun bitiyor.
Dubai'ye nasıl güzel bir şey yapacağım? En pahalı oteli istiyorum.
Al al ondan al. Al onu da şu salağı blokla. Şu bubayı blokla al onu.
Oğlum nasıl alacağım? Neyse bir tane alacağım mecbur.
Bir tane alınıyor oğlum zaten ondan, salak mısın?
Valla.
Valla.
Niye la? Selamun aleyküm.
Öyle.
Ver bana paramı. Eyvallah.
Eyvah. Sami şehri yeniden alma.
Baba diye gezerim okulda.
<laughs> Tamam kanka. <laughs>
Bundan sonra bana baba dersiniz yani, o kadar söylüyorum.
Yok kanki.
Oğlum dünya turu gelse oradan Bali alanı satayım.
Hayır dünyadan ada yerine gidemiyorsun salak.
Ha. Yani bende olan yerlere mi gidebiliyorum bir tek?
<chuckles> Evet.
E hiçbir yere gidemiyorum ki o zaman.
Salak.
Buradaki tek sana.
Yo.
<laughs> Beast be.
Oğlum benim nasıl param var? Bana kim geldi?
Ya kanka kurban olayım, nereyi satacağım ya? Sydney'i satıyorum ben. Sydney'i satayım da belki tatil yeri kazanırım oyunu. Aynen kanka, bayağı gariban.
Oy iyi çok.
Kanka Bali'ye gitme, nereye gidiyorsun? Bismillah. Kanka yapma şunu işte ya.
Ya yapma.
Oğlum üç gelme olasılığı yok ki.
Lan bir de kayıp ada geldi kanka, kurban olayım. Ben burada ne yapacağım ya? Oh.
Al al oraya al. Salak. Festivalli orası bir de. Festival daha fazla para verecek orası. Bak dört yüz elli k. İkiye bir al. Ne güzel oğlum.
Hayır ya, Bali'yi satın alacağız. Kanka alma.
<chuckles> Kanka yapma ya.
Kanka yapacağın için.
Ya yapma. <chuckles>
Oyunu bir kazanma ihtimalim vardı, onu da yedin kanka ya. Ya ödemeyin kanka lan, yüz lira kurbanınız olayım ya. Ben size vereyim yüz lira.
<laughs> Yemedi ya. Yemedi ya. <laughs>
Ne oluyor ki anlamadım.
<laughs>
<laughs>
Hayır. Hayır.
Allah'ım yarabbim.
Allah'ım yarabbim.
Ve Arsba bu oyunu kazandı beyler.
Ya.
Sami bu oyunu kazandı.
Hayır. Bir de gülücük atıyor lavuk.
Aa, Sami de geldi. Hoş geldin Sami. Aynen aynen, bayağı iyi kanka. <laughs>
Eminim öyledir. Eminim öyledir kanka. <chuckles>
Ödesene kanka bana para. Bankaya ödüyorum ben ya.
<chuckles> Öde öde. <laughs> Hayır.
<laughs>
Ödesene kardeşim.
Oğlum ne olacak ki? iki, iki bin lira anasını satayım.
O gelen yere bak. Tamam ver para çık kanka, salak mısın? O kadar param var. Rahat ol. <chuckles> <chuckles> Oğlum benim yerlere bak. iki, üç, beş, altı. Ben zaman oynayayım ya. Salak.
Berlin dünya şampiyonu. iki milyon oldu oğlum. Ay kanka o kadar da ver be, eyvallah kanka.
Lan ben de mi? Ben birazcık zaman oynayayım ya. Bir dakika kanka, ben birazcık zaman oynuyorum da. <chuckles> Bismillahirrahmanirrahim. Aha. Hayır. Aha.
Sevilla'yı sat kanka.
Bir şey olmaz artık kimsenin.
Şangay'ı satmasan oradaki illa biri sana bir şey ödüyordu.
Artık kimsenin.
Ha, dünya şampiyonu. Neresi dünya şampiyonu? Ne? Dubai dünya şampiyonu mu diyorsun? Bence de ya. Yok yok, Dubai dünya şampiyonu.
<laughs>
on saniye kalmış ver, öldürmeyeyim şimdi sizi burada ya. Keşke Kıbrıs'a bassaydım hatta.
Bekliyorsun oğlum. Bekle, oyun otomatik atıyor.
Neyse, ikiniz de Dubai'den geçseniz.
<laughs>
Allah'ım yarabbim. Benim tek mal varlığım zarlarım kanka. Başka hiçbir mal varlığım yok benim.
<chuckles> Şehri de devraldı.
Yani daha ne alacaksın? Oyun bitti. Lan resmen dalga geçiyor bizimle. Hani bu oyunu benim, benim hak ettiğimi düşünüyorum. Bilmiyorum.
<chuckles> Ya of ya.
Hadi beyler, last last sardı. Eline sağlık kanka. Aynen kanka.
Var kanka. Var bu arada.
Bu oyuna para vereni öldüreyim kanka diye. Direkt herhangi bir oyuna para vereni de öldüreyim yani beyler, yanlış anlaşılmaz. Yavuş, See you Swedish. Oğlum ne fark ediyor? Aynı şey, geri zekalı.
<chuckles>
Ne oğlum, sen anlıyor mu anlamıyor mu kardeşim, burada Süveyş ne falan demen.
Ya <laughs>
Adam mahcup ediyor biz durduk yere ya.
Lan Switch ne? <chuckles>
Ne kanka? <laughs>
Bu ne lan? Teleport oluyor.
Dümdüz gidiyorum kanka.
Lan çiftliğe gitti.
Oğlum keşke aynı map açsaydık lan, ben hiçbir şey anlamıyorum burada.
Biz de anlamıyoruz ki. <laughs> Yapma.
Allah kahretsin, oyun yeni başladı ya.
Ya bu salak geldi bana mı ödedi?
Ne kadar devralıyorum, şu kadar devralıyorum mağara.
Kazık yiyeceksin he, alma.
Alayım ben burayı ya.
Kazık yiyeceksin salak.
Güzel bir yere benziyor.
Ben yüz K'ya aldım, sen beş yüz K'ya aldın. Mal.
Sen izle şimdi, orada değerlenecek.
Tamam kardeşim.
Of.
Oha ama orası güzel.
Buraya üç tane ev dikerim ben. Ya beyler valla buraya oynamak bu çok sıkıntı şu an benim.
Oğlum bu ne lan?
Oğlum Siyavuş Acarlar'da mı oturuyor lan?
Evet.
Allah Allah.
Mal mısın oğlum sen?
Yok or oralarda oturabiliyorum da Acarlar olduğunu bilmiyordum ha.
Ben Simpaş falan... Aa yok lan, bir kere Simpaş'a gelmiş, biz ona basket oynamıştık.
Mal. Sami de Acarlar'da oturuyor.
Ben oynayamamıştım da yani onlar oynamıştı, ben izlemiştim.
Nasıl görmedin ya? Sami de Acarlar'da oturuyor. Nasıl görmedin?
Kim?
Sami Sami oğlum bak şu an oyunda ya.
Oğlum ben nereden bileyim adamın tipini bilmiyorum ki.
Sami de Acarlar'da oturuyor.
Sami tipini at bana kardeşim, belki tanıyorumdur.
<laughs>
<laughs>
Akşam akşam gülemiyorum bak.
Ne alakası var oğlum? At- Nasıl anlayacağım? Vahim mi inecek bana?
<laughs>
Bu Yusuf bu adam mal oluyor ya böyle.
Dur ya. <laughs> Lan oğlum neye geldik? Ya kanka gitme kardeşim.
Jordan.
yirmi beş K'ya ne alıyoruz? Yapma.
Hadi be, ben bu espriye bir domates atarım ya.
Ben de kanka.
At kanka, at at, saldır ona.
<laughs> Sami şuna domates at ya. At şuna domates kanka.
Ver bana Akto. Eyvallah kardeşim benim. Ver bana Akto. Ver bana Akto.
Yuh. Bubadan bir domates.
Aman.
<chuckles> Bubaya domates beyler ya. Bubaya domates çok güzel.
Kanka. Hadi bakayım, buraya gelmeyeceksiniz. İki katı.
Oha. Bu, bu çocuk bir deli.
Şenol.
<chuckles>
Hoş geldin kanka.
Oğlum ben hiçbir yere alamadım lan.
Beyler benim buranı aldırın ya.
Oğlum ben hiçbir yer alamadım. Aha alıyorum lan, ilk defa alıyorum. Dur. İşte bu be.
Şövalye siparişi.
<chuckles> Şövalye siparişi. <laughs> Oha.
Ya tabak A U.
Kürtçe, İngilizce aynı şeyler moruk. <chuckles>
Kürdilizce. Oğlum ben niye ödeyip çıkmıyorum ki ya? iki yüz çok da değil yani.
Ha, harbiden oğlum. Salak.
Siz böyle deyince işte ödemiyorum. Normalde ödeyecektim.
Hayır, hayır. Hayır.
Alır. Ne kadar hızlı lan.
Orhan ya. Orhan ya.
Orhan.
Tam bir Orhan ya. Şöyle
Selamünaleyküm. Hı.
<laughs>
Hadi ya.
Ne oldu bu?
Tam mouse gitti. Heh. Saldırın arkadaşlar. Yakın arkadaşlar.
Bu tarz durumlarda ama sakin olmak gerekiyor beyler. Embesilsin.
Bana mı diyor lan bu?
Söyle numara al. Hayır.
Sen gör şimdi neymiş kanka.
Oo. Yes sir.
Mahallede şampiyonun Burjuva'da Keko. Benim buradan aldırın ya.
Bunu da geldi.
Ya yuh. Öl be kardeşim. Bu ne oğlum? Aha ödemiyor. Ödeyebiliyor.
Haber bak ben demedim oğlum o mağazaya bir gün ödeyeceksiniz diye. Tamam kanka al sensin. Eyvallah.
Oha. elli k.
Bir kere
Salak. Malsın he. Ağır. Ağır mal.
buraya gabardığı diktim.
Salak. Oha.
Of.
Otel mi yaptı lan oraya?
Değerlendirdi.
Kapşik herif. Oha. Hadi bir şanstan güzel bir şey be. Ne oğlum bu?
Saldırıda koruyorsun. Mahallede şampiyonun Burjuva'da Keko. yüzde elli indirim. Nerede yüzde elli indirim? Kanka benim param değil, benden yüz seksen k aldı ne ya? At gel.
Son bir turum kaldı hadi be.
Ha şöyle be, az para kazanayım. Hayır ya.
Hayır. Çok üzüldü.
Kaç para veriyorsun yani? Ya yapma ya.
Bir de şeyi alçak alçak var.
Al para senin olsun, istemiyorum.
Çantayı tanıyor musun söyle.
Tut. Ya.
Oha. <laughs>
Sana bir
Yazık oldu.
Yani. Konuşmayı bile bilmiyor. Aa bunu da hallederiz.
Ben ne yapacağım biliyor musunuz beyler?
Burcu az önce vardı ya.
Siz porta uğrayın kanka.
<laughs> Siz nereye vuralım?
Porta uğrar, uğrarsınız kanka siz.
Lan port benim mal.
Porta gidiyor sandım lan.
Port, port. Portekiz'in portu. O iyi, bir milyon yaptı orayı.
Ha orada benim lan. Aha. Acımdan acımdan.
Ey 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 ey. Ey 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 ey.
Mal. Pis fakir.
Hı, arkada satranç oynuyorum beyler.
<chuckles>
Şaka şaka, hayatımda satranç çok az oynadım yani.
Sami'ye de para ödedik. Allah kahretmesin.
Allah kahretsin.
Salağın parası yok. Pis fakir. Borç verirdim. Lan sende sıra. Satranç çocuk.
Lan ben de mi? Bilgisayar satranç var mı acaba ya? Eskiden oluyordu.
Oha. Öde.
Oğlum eski Windows'larda satranç yüklü oluyordu, biliyor muydunuz?
Evet. Hala öde.
Yok değil kanka.
Var bende.
Nereye var ama? Ha, Porto sen geldin kanka, hoş geldin.
Vallahi var. <chuckles>
Aslında hedefim sen değildin kanka ama sen...
Ya salak tuzak koymuş ya şerefsiz.
<laughs> Ha.
Lan hayır.
Çok biliyor kanka.
Çok biliyor.
Bu Efe nasıl her şeyi biliyor beyler, ben anlamıyorum ya. Evet, üç kişi ne yapıyoruz lan burada?
Hayda.
Burada biraz kalabalık olmadı mı beyler?
Hadi kanka.
Ver ver param ver, çok konuşma. Düşünme düşünme ya. Alma oğlum, kafayı mı yedin, o kadar verilir mi oraya? Ha, buraya çok hızlı geçecek zaten direkt.
Şaka mı ya?
Hı. Sen nasıl bir enayisin yahu?
Yapma. Harbi.
Hayır.
<laughs>
Hı.
Oha oğlum.
Allah kahretsin, bu water neymiş lan?
<chuckles> Bu işin tadı kaçtı.
Oo, bu zengin oldu kanka.
Bu işin tadı kaçtı. Lan yuh.
Lan ne oluyor, ne oluyor? Hile açtı, hile açtı, hile açtı.
<chuckles>
Alma hileyi kapat lan. Ha, paşa paşa sen de bana vereceksin şimdi.
Ronaldo okula geldi. Alo. Alo.
Aynen aynen, kesin gelirim, kesin yüzde yüz.
<chuckles> Kesin orada.
Allah'ım yarabbim. Oo.
O tuzak vardı. Ödemedi, tuzak vardı. Tuzak koydum lan oraya ben.
Yes.
Ya nerede?
Hiç, hiç sevmiyorum. Aa Bekir aramada mıydın kanka, hoş geldin.
Eee, ne haber kanka? <chuckles>
<laughs>
Allah.
Allah'ım yarabbim.
Hayır. Hayır.
Ben iki K'yı vereceğim ya. Ya senin sesine tüküreyim, sen bir konuşmayı. Mutluydum az önceye kadar, geldi yine benim mutluluğum oldu.
<laughs> Harbiden adam gülüyordu lan.
<laughs> Şaka yapıyorum lan Bekir, sen konuş, şaka yapıyorum. Kanka Ma- Mage Tower'ı kurtulalım. Kapitali de yıkabilirsin. Ben iki yüz K veriyorum, çıkıyorum beyler eyvallah.
Salak korumam vardı. Mal.
Oyun bitecek sekiz dakika, ben kodese geçirdim hayatımı.
<laughs> Evet, mal. Kafanı.
Ben neyi satın aldım oğlum? Bende olan şeyi tekrar sat.
Ya beyler bu Efe çok salak ya. Alın şunu. Daha üst düzey insanlar getirin.
Oğlum Mage Tower beni bitirdin kanka ya. Al al kanka al al.
Arkada biri çakal dinliyor ya.
Ha çakal Ghostos'u.
<laughs>
Ghostosu Ghostosu.
Hayır ben dinlemiyorum. Bekir havalı kanka ya.
Arr.
Çakal falan. Ya yeter kanka adam.
Sen takıl.
Oğlum Sami kaçıncı defa girdi?
Oğlum adam zengin zaten, adam orada hayatı yaşıyor şu an.
Evet.
Allah kahretsin.
Hayır niye kahretsin? Orayı bir de devral sen devral. Devral orayı. Aa, oğlum oldu mu böyle ya? Salaksın. Sonra ben bilgisayar oynayınca niye annem kızıyor? Kanka böyle çakal dinlersen annen sana kızar. <chuckles> Ben sesini kıstım vallahi duymuyorum.
Ya Bekir TikTok kız kanka ya.
Ben lan <unintelligible> atlıyorum. Bütün varımı yoğumu o bir nokta altı olan yere bastım he.
Şehri devralma be orayı. bir nokta altıya gelin de ben bir paraya sahip olayım ya. Hadi beyler ya. Hayır ne ya? Bu kimin kanka? Hangi vizyon? Sen nasıl bir vizyonsuzsun oğlum? <laughs> Ne alaka harbiden? Sami Lobu koymuş.
Yani kötü oldu. Abiye gibi yemişler onu. Parmağı arabaya parmağı karton vurun.
Depresyona girdi kral.
Kızlara baksana.
E ne güzel lan. Artı dört yüz K mı? <laughs> Oğlum salaksınız hadi. Kapitali kapattım. <laughs> Ya beyler çok komiksiniz ya. Lan ben de gittim. Dur. Dur.
Bekir şu TikTok'u izlemez misin kanka artık ya? <laughs>
Baba küp gibi.
Ağla zırla.
Tamam mı?
Silah vereyim.
<chuckles>
Allah'ım yarabbim. Allah kahretsin.
Ya niye üç kişiyiz oğlum biz gene? Ya niye bu, bu, bu oynuyor?
Biri oraya trap koymuş kanka. Türkçe rap koymuş. <laughs> Ya tamam kanka sus artık.
Ama artık öyle salaklık yapmıyoruz. Abi.
Ben koydum araya.
Oğlum bu ne lan, dört kişi aynı yerdeyiz.
<laughs> Oğlum Efe gün gelir devran döner. Horoz döner.
Hesap döner, tap döner, gün gelir neyse.
Getir. G T T.
Öyle miydi?
Sat döner, sat döner. Ya Bekir ya da Keş'in anasını beledi kanka ya. Bir videolar atıyor var ya, Allah kahretsin.
<laughs>
Kanka. <laughs> Özgür olmak ne güzel bir ismiş beyler.
Kanka.
Ya çok ağlama ya. Abi ben bir tane beleş şeyi vereceksin bana.
Şehir vereceğim bize. Şehir.
Sadece yeşile verebiliyorsun ama.
Sami'ye verdi lan bir.
Tamam kanka.
<laughs>
Ya Sami arkadan bunu seviyor haberi. <laughs>
<laughs> Sami doğru mu kral?
Bu arada Sami haklı, yanlış anlaşılmasın. <laughs>
<laughs>
Ulan yüz bin lira ödeyemiyoruz lan. Nereye nereye satacağım? Atayım buraya gitsin ya.
Hadi kanka ya. Hadi kanka ya. Evet.
Oğlum harbi hızlı çevirin beyler zarları.
Hadi beyler bir nokta altıya gelin baba. Hop. bir altıya gelin artık. bir altıya oğlum. Ay. yirmi bir geldi ya. <chuckles> Salak o. Semih mi? Oo. <chuckles> Kral ayıp olmasın, salak mısın? Lan hayır. bir altı gitti.
Beyler trapi satın alıyorum.
iki bir mi? Lan ben çıkıyor muyum ya?
Allah çarpsın. Fire'dan bir paralar dönüyor var ya.
Beyler ben çıkıyormuşum ya.
Ben maçı kazandığımı düşünüyorum.
Ben de öyle.
kırk beş bin lira var ya.
O, lan.
Lan nasıl oldu bu lan?
Babu babu nasıl oluyor?
Ben Yusuf'u rapledim bu arada.
Ya <chuckles> tamam kanka.